Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, temel sorumluluklarımız vardı. Bunlardan en önemlilerinden biri anne baba hukukuydu. Onlara ilişkin sorumluluğumuzu gerçekleştirmekti. Evlatlık vazifemizi güzel bir şekilde yapabilmekti. İsra suresinin yirmi üçüncü ayeti cellesinde öyle buyuruluyordu. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, anne babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme. Onları azarlama. İkisine de güzel söz söyle buyuruluyordu. Mümin insanın gönül kanatları anne babasının üzerindeydi. Kalbi onlar için titrer dururdu. Onların gönüllerinde huzur ve sükûna vesile olmayı isterdi. Mümin biliyordu. Rabbi Rahim'in rızası anne babanın rızasından geçiyordu. Anne babasını razı edemeyenler Rabbu Teala'nın de rızasını almış olamazlardı. Dün anne baba evladının etrafında pervane misali dönüyordu. Devran dönüyor, sıra evlada geliyordu. Şimdi pervane misali dönme evlada gelmişti. Evlat anne babasının etrafında kelebekler misali uçup duracaktı. Eşine, çocuklarına baktığı gibi daha yüksek bir hassasiyetle anne babasına bakacaktı. Peygamber Efendimiz şerefli arkadaşlarla sohbet ediyorlardı. Bir peygamber iklimiydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şerefli arkadaşlarına şöyle sesleniyor, onların şahsında biz ümmetine sesleniyordu. Sizden biriniz anne ve babasının yaşlılık dönemine ulaşır da onlara güzel bir şekilde bakarsa cennetten bir kapı açılır. Sizden biriniz anne ve babasının yaşlılık dönemine ulaşır da onlara güzel bir evlatlık yapmazsa cehennemden bir kapı açılır buyurdular.
Efendimizin sohbetini dinleyenlerden genç bir mümin, ey Allah'ın peygamberi, anne baba evladına zulmetseler de mi öyledir diye sordu. Peygamber Efendimiz üç kez zulmetseler de, zulmetseler de, zulmetseler de buyurdular. Başkasının sorumluluğunu yapmamış olması bir diğerine gerekçe olmuyordu. Kişi kendi sorumluluğunu yapması gerekiyordu. Anne baba şöyle veya böyle annelik babalık vazifesini yapmamış olabilirlerdi. Onların bu hali evlat için mazeret sebebi olamazdı. Evlat olabildiğince gücü nispetinde evlatlığını yapmak zorundaydı. Peygamber Efendimiz bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter buyuruyorlardı. Kişi annesini ihmal edemezdi. Bir dağ misali olan babasını ihmal edemezdi. Can parçaları evlatlarını ihmal edemezdi. Yoksa bunların bedeli kişinin altından kalkamayacağı boyutlar arz ediyordu. Bu günah ona yetip artıyordu. Başka günahlar işlemesine gerek yoktu. O bu yükün altında kalabilirdi. Anadolu'muzda öyle deniyordu. Ana gibi yar olmazdı. Babaların konumu bir başkaydı. Efendimiz öyle buyuruyordu. Peygamberlerin ümmetine duası neyse, babaların evlatlarına duası oydu. Bir de sıla vardı. Yani sıla-i rahim vardı. Akrabalar vardı. Amcalar vardı, halalar vardı, dayılar vardı, teyzeler vardı. Her birisi bir değerdi. Amcalar babadan bir parça gibiydi. Halalar babadan bir parça gibiydi. Dayılar ve teyzeler anneden birer parça gibiydi. Teyze anne makamındaydı. Amca baba makamındaydı. Aynı ağacın dallarıydı. Aynı çınarın kollarıydı. Aynı kökten geliyorlardı. Ne kadar yakındı. Ayetler ve hadis-i şerifler akrabalık bağıyla ilgili mümin insanı nasıl da uyarırdı. Efendimiz hadis-i şeriflerinde akrabalık arşa tutunacaktı. Sıla-i Rahim'i gözetenleri sen de koru gözet ya Rabbi. Sıla-i Rahim'i gözetmeyenleri sen de rahmetinden mahrum et diyeceklerdi. Akrabalık bağı Rabbani bir bağdı. Kulun bunda iradesi olmazdı. Yani kul amcasını, dayısını belirleyemezdi. Halasını, teyzesini belirleyemezdi. İnsan gözünü dünyaya açtığında kendisini bu akrabaların ortasında bulurdu. Akrabalık bağlarını belirleyen Rabbi Rahim'di. Bu nedenle Rabbani bağ denilirdi. Genel esas şuydu: müminler kardeşti. İmanın aydığında olanlar kardeşlerdi. Bir de akrabalık bağı vardı. Bu kez bağ ikiye çıkıyordu. Bu kez bağ daha bir kuvvetleniyordu. Birinci bağ kardeşlikti, ikinci bağ akrabalıktı.
Bir de komşularımız vardı. Komşuluk vardı. Kapılarımız birbirine bakardı. Sabah akşam yüz yüze olurduk. Mekan olarak en yakınlarımızdı. Bir derdimiz olsa hemen birbirimize koşardık. Komşuluk sorumluluğu derin bir sorumluluktu. Peygamber Efendimiz gönüllere oturan bir üslupla beyan ediyorlardı. Komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuruyorlardı. Komşu komşusunun aynasıydı. Komşular birbirlerini iyi tanırlardı. Zira yoğunluklu bir birliktelikleri olurdu. Peygamber Efendimiz komşusunun şerrinden emin olmadığı kimse cennete giremez buyuruyorlardı. Peygamber Efendimizin bir başka hadis-i şeriflerinde Cebrail bana komşu hakkına saygı göstermeyi o kadar çok tavsiye etti ki komşunun komşuya mirasçı kılınacağını zannettim buyuruyorlardı. Komşuluk bir terazi gibiydi. İyi ve güzel bir müminsek bu terazide iyilik kefesi ağır basacaktı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.